Selamlar sevgili YouTube. Hepiniz Beholder'in yeni serisi olan Beholder Conductor'e hoş geldiniz. Ee, Beholder biri ikiyi oynamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Ben Beholder'in biraz bağımlısıyım yani. Çok hoşuma gidiyordu o kapıdan gözetlemeler falan filan ve ispiyonlamalar falan filan. O şeyler çok hoşuma gidiyordu. O yüzden Beholder'in böyle bir oyunun çıkması da açıkçası çok hoşuma gitti. Ben de yeni gördüm. Nasıl haberim yok? Hayret. Sanırım TikTok'ta pek popüler olmadığı için önümüze düşmedi. O, yeni oyun diyek. Amatörler için kolay mod. Maliyetler daha düşük, gelir daha yüksek. Beholder serisine aşina olanlar için. Tabii ki de. Okey. Yaktı beni ya, söndürsene o zaman. Yüce devletimiz. Tanıdık geliyor. Burren, Helmer, Turnato. Bu tren herhalde her gittiği yerde duracak mı? Nasıl olacak bilmiyorum. Çok ilginç duruyor. Zaverce, Ulm, Kluborg, Prutnik. Yaktı beni ya, söndürsene o. Sayın, e, Sayın Winston Smith, Krallık Öncüsü adlı yeni bir B sınıfı trenimizin kondüktörü olma başvurumuzun, başvurunuzun onaylandığını bildirmekten memnuniyet duyarız. Derhal Marcus Weber istasyonuna rapor vermeli ve görevinizi üstlenmelisiniz. İlk varış noktanız Yüce Devletimizin başkenti Helmer'dir. Diğer talimatları orada alacaksınız. Sağlık kontrolü sırasında size enjekte edilen deneyler, deneysel ilaç, gece uykusu ihtiyacınızı bastırarak ülkenize hizmet etmek için daha fazla zaman ayırmanıza olanak tanımakta. Sizi devlet organlarının seçkin üyesi, üyeleri arasında görmekten memnuniyet duyuyoruz. Dağıtım Bakanlığı. Wow.
Dear Winston Smith, we are pleased to inform you that your appointment as conductor of our newest B-class train, the Determination bringing your has been approved.
Bu eski şeye ne oluyor kondüktöre?
You should report to the Marcus Weber station immediately and assume your position.
Herkesin bu kadar gergin olması şu oyunda. Korkunç.
Your first destination is Helmer, the capital of our great state. You will receive further instructions there.
Hmm.
The experimental drug you have already been injected with during your medical checkup suppresses your need for a good night's sleep. This will allow you to devote more time to serving your motherland. We are pleased to welcome you to the elite of the state apparatus. Ministry of Distribution.
Eski kondüktörün yerine geldik. Okey. O merhaba, sen yeni eleman olmalısın. Trende sigara içiyor. Hani sigara diğer oyunda yasaktı bu arada. Aynen öyle. Ben Winston Smith yedi numaralı vagonu arıyorum. Doğru gelmişsin. Bart yine tabelayı asmayı unuttu herhalde. Ben Peter, tanıştığımıza memnun oldum. Buradaki işleri nasıl döndüğünü sana anlatmamı ister misin? Senin yerine, senin yerine mi geçeceğim? Hayır, ben bir sonraki vagonda çalışıyorum. Birinci sınıf. Yapmam gerekenleri anlattıktan sonra işime döneceğim. Pekala, ne yapmam gerekiyor? İlk olarak önceki kondüktör Bart'tan görevi devral. Kondüktör kompartmanında bekliyor. Tuvaletin hemen yanında. Sağ ol Peter. Gidip konuşayım o zaman. Aynen öyle yap. Ha, mouse'la oynanıyor. Okey. Diğer oyun gibi. Şu nedir? Kayıp eşya. Ha. Karakteri veya nesneyi hareket ettirmek için ya da etkileşimde ilgili bulmak için tıkla. Ha, şöyle şunu diyorsun. Eski kondüktörle konuş. Konuşalım. Ee, affedersiniz. Yerine geçmem gereken kişi siz misiniz? Hı hı, ne? Kusura bakma, yine iş başında uyuyakalmışım. İyi misiniz? Evet evet iyi, bir sıkıntı yok. Yaşım başımı aştı ama keyifli uykulara dalma zamanım geldi de geçiyor bile. Ha, ha. Ama ana vatanıma gitmeme izin vermiyor. Aa, yazık. Bana son kez önemli bir görev verdiler. Kimseye söyleme ama gizli bilgi. Tabii ki. Ben Winston. Tanıştığıma memnun oldum. Sizin yeriniz, yerinizi alacak kişiyim. Ben de tanıştığıma memnun oldum. <laughs> Böyle mi okusam acaba bilmiyorum. Ben, ben Bart. Burada işlerin nasıl yürüdüğünü anlatmam gerekiyor sanırım, değil mi? Çok makbule geçer. Peki bu senin vagonun, yolcularına sen sorumlusun. Bu da kondüktörün konsolu. Tren hakkında bir şey öğrenmek istiyor musun? Yolcularla çalışma hakkında bilgi iste. Bana yolcular hakkında çalışma. Öncelikle kompartmanları hazırlaman gerek. İstasyon trene binmen yolcu kompartmanı hazırlaması gerek. Ardından yolcu evrakını kontrol etmen gerek. Her neyi yolcu sahte biletli yolcuya karşı bir ya da ay bu insanların yanında ceza yazması ya da yolcunun yanında takip etmen gerekiyor ya da içinden bir vatan hainse, kaçakçıysa. Kondüktör konsol hakkında. Bana kondüktör konsol hakkında.
Buradaki en önemli şey kırmızı telefon. Kırmızı telefon çalarsa mutlaka aç. Patronlar bu yolda emir gönderiyor. Ayrıca karakter kanıtı ve kanıtını ve yolcularla ilgili raporları sunmak için gerekli formları da burada bulabilirsin. İhlalleri rapor edebilir ve girebilirsin. Gerisi kolay, zamana alışırsın. Tren. Tren hakkında bilgi. Oo, bu eşsiz trenimizin adı Krallık Öncüsü. Uçsuz bucaksız ülkemizin etrafında gezer durur. Ve tek bir vazifesi bulunur. Hem sıradan insanların hem de yetkililerin yan yana bilet alarak ana vatanımızın ne kadar büyük olduğunu kendi gözleriyle tanık olmalarını sağlamak. Bütün bunlara tanık olan vatandaşlara hem iç hem dış düşmanlara savaşmak için krallık sağlamak. Yaş yetmiş ama iş bitmemiş. <laughs> Okey. Dur şu ayarlardan. Ay bu niye böyle kalmış? Okey, bin seksen yap. İşe alışabildin mi? Şimdilik bir sıkıntı yok. Neden yavaşlıyoruz? Ara durakta durmamız gerekiyor. Yolcu alacağız. Aha, biri geldi. Gidip evraklarını kontrol edelim. Ben de mi geliyorum ben? Dur. Kapıyı tıklat. Ha, direkt gidiyor muyum? Bu simge bileti kontrol edilmesi gereken yeni yolcuları gösterir. Uyarı. Yolcuların kontrol edilmemiş bir biletle geçtiği her istasyon başına otorite cezası alacaksın. Otorite seviyesine dikkat et. Sınıfın altında düşerse tutuklanacaksın. Hmm. İyi günler, evraklar lütfen. Tabii ki, işte buyurun. Sol tarafta yolcunun bileti, sağ tarafta ise Ulaştırma Bakanlığı'ndan alınan görev güvenilir bilgiler yer almakta. Sol tarafta yolcunun bileti, solda. Ha. Bu yolcunun biletinde bir hata var. Farenin sol tuşu ile işaretleyip cezayı kes. Krallık öncüsü ilk yolcusu muhtemelen gizli bir ajan. November'den Shower'a gidiyorsun. Nasıl geçeceğim? İstikamet. Helmut Banyoleri. Aa, bak. Biniş. November. Tamam. Watchwalk ad soyad. Ad soyad doğru. Vagon yedi. Doğru. Komp bir, koltuk bir. Doğru ama gittiği yer yanlış.
Doğru mu yaptım acaba? İhlal tespit edildi. Yolcu para cezasına çarptırıldı. Az önce vagonuma binen yolcunun evraklarını kontrol etmem gerekiyor. Bilette hata mı varmış? Kasiyer yazım hatası yapmış olabilir mi? Olabilir. Belki de bir bit yeniği vardır. Şimdi asıl konuya gelelim. Ne kadar kirli çamaşırı ortaya dökersek o kadar iyi para kazanacağız. Ne kadar fazla sorun bulursan o kadar iyi. Bir göz atalım. Yolcunun yasa dışı bir şey yapıp yapmadığını görmek için bu anahtar deliğinden içeriği gözetle. Aha. Böyle alıyoruz. İçeriği gözetlerken yolcunun gizli yaptığı işini görmesi. İyici ee, gözetlemeyi için bağımsız. Kitap okuyor. Kitap okumak suç muydu? Ee, şey e gördüklerini Peter'a anlat. Evet. Sanırım kitap okuyor. Kitap mı? Okumak yasak değil, en azından şimdilik. Ancak yine de bu tür eylemleri dosyaya kaydederek karakter kanıtlarını bir araya getirebilirsin. İşaretli sayfaları kullanarak casusluk yapıyor olabilir. Eşiğimizi sağlam kasa... Ha. Peki şimdi ne yapmam gerekiyor? Sırada ne var? Bu yolcuyu hiç ısınamadım. Biraz bekle, bir fikrim var. Peter'a neyin peşinde olduğunu sor. Neyin peşindesin? Planımı dinle. Yolculuğumuz tuvalete gidene kadar bekleyeceğiz ve valizini arayacağız. Arama mı yapacağız? Yasa dışı değil mi? Tabii ki de yasa dışı ama neden kanun diye bir şey var biliyor musun? Neden? İzlediğimizi fark etmesinler ve biz de izlerken yakalanmaktan korkmayalım diye. Cehalet mutluluk misali mi? Tam da üstüne bastın. Sen bu iş için biçilmiş kaftansın. Hey. Güzel adam gitti. Şimdi biz dal dal dal. İyi, anahtarı kaldırmışlar. Güzel olmuş. Ee, nereye koyacağım? Şey, arama sırasında yolcunun ağzından çıkan eşyaları alıp boş koltuklara yerleştirmen gerekir. Ha. Yere koyabiliyor muyum? Şuraya koy. Aramayı bitirmek için yolcunun eşyalarını sırasıyla geri koy. Ay, öyle miydi?
Okey. Söylemeyi unutmuşum. Vagonda meydana gelen her şeyden kondüktör sorumlu. Yolcunun valizdeki eşyaları arama öncesinde farklı bir düzende bulunursa sorumluluğu kim, kime yıkılacağını söylemeye gerek var mı? Aynen öyle. Yeni arama yaparken eşyaları çıkarma sırasını sakın unutma. Yakalanmamaya da dikkat et tabii ki. Anladım. Pekala, öyle ya da böyle karakter kanıtlarını derlemek için yeterince sayı öğrendik. Konsola gidelim. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Daha önce bu tür kon- kontrol cihazı kullandın mı? Oo. Kullanması çocuk oyuncağı. Karakter kanıtını gönder düğmesine basarak bu ucube hakkında bulunan her şeyi bakanlığa gönderebilirsin. Yolcu bilgilerini doğru bir şekilde doldurma konusunda dikkatli ol. Kolaymış. Sanırım. Öyleyse başlayın. Ben de kimseye yaygara koparma. Şu servis masasını kaldırayım. Ay, burayı değiştirmişler. Karakter kanıt raporunu göndermek için L birinci yolcu bilgilerini doğru bir Vagon yedi. Envanter eşyaları satın al. Ne demek? Toplanan materyalleri buraya taşı. Vagon yedi. Komp bir. Koltuk bir. Biniş November. İstikamet Shower. Vatandaş. Valak. Karakter kanıtı gönderildi. Hemen telefonu aç. Oha, süre koymuşlar. Ahem. Hello. Resepsiyon Orhan. Merhaba Winston. Kiminle görüşüyorum? Kim olduğumu biliyorsun. Bu numarayı nereden buldun? Hadi ama gerçekten seni hiç bulacak, bulamayacağımızı mı düşündün? Ne istiyorsun? Öncelikle bize bin beş yüz dolar borcum var. Ee, polislerin yaptığı şeyleri öğrenmesini istemiyorsan acele et. Süre dolmadan bin beş yüz dolar topla. Süre dolmadan önce para vermek için. Ya sen dalga mı geçiyorsun? Tamam, biri geldi.
Beyefendi, beyefendi. Öyle hemen. Merhaba, biletiniz lütfen. Simon. İsim doğru. Vagon yedi doğru. Komp bir. Koltuk iki. Biniş Worker istasyonu. Tamam. Shower'a gidiyoruz. Ceza yok. Sürede olmadan. Geçmişteki hatalarım sonunda yakama yapıştı. Hemen bir yerden bin beş yüz dolar. Ha, sürede olmadan önce parayı vermek için şantajcılar ara. Şey yardım eder mi acaba? Burayı ne hale getirmişsiniz? Servis arabasının burada ne işi var? Burada birine yemek mi veriyorsunuz? Bilmiyoruz efendim. Bart arabayı burada bırakmış. Bart artık burada çalışmıyor. Suçu onun üstüne atmaya daha ne kadar devam edeceksin? Bu artık senin sorumluluğun. İhtiyarın ya- yanına yollamak istemiyorsan arabayı derhal yerine götür. Lan o kimdi öyle?
Hmm?
Kim o? Binbaşı Sergez, tren şefi. Onu, ona bulaşmasan iyi olur. Aktif görevde mi? Heh, geride kademe bir korkak sadece. O terim sadece askeriyede kullanılır sanıyordum. Aynen öyle, yaralandığım için terhis edildim. Duyduğuma üzüldüm. Üzülme, burada çok mutlu bir hayat yaşıyorum. Sivil hayat muhteşem. Her gün yeni bir istasyon, şehir, kadın, savaşlardan uzak. Bu kadar gevezelik yeter. Patronların sabrını test etmeyelim. Katılıyorum. Bu servis masasını nereye koyayım? Onu ben hallederim. Sen gidip ikinci kompartmanı hazırlasan iyi olur. Yakında vatandaş bir yolcu binecek. Okey. O zaman sevgili YouTube, Part biri burada bitiriyoruz. Part ikiden devam edeceğiz hiç şey olmadan. Ee, ben Beholder'i özlemişim. Gerçekten güzel yapmışlar. Süre geçiyor mu? Okey, süre geçiyorsa şöyle yapayım. <laughs> O bin beş yüz doları diğer Part ikiden bulacağız. Eğer seriyi beğendiyseniz ya da oyunu siz de oynayacaksanız Steam'den gidip alabilirsiniz. Farklı yollardan alabilirsiniz. Onları ben söylemeyeceğim. Ee, benim videoma da bir tane like atarsanız sevinirim. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.